Gençler çocuklar merhaba, bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz. Gençler çocuklar, kaldığımız yerden yırtıklı para oynuyoruz. Gençler çocuklar, orada bir yerde kaldık. Kanlı yırtıklı para oynayacağız, tamam mı? Gençler çocuklar, bir öğretmen gelmiş. Çok kötü haber alıyor. Ama sınav olacaklar şimdi de yine. Tamam mı? Gençler çocuklar. Gençler çocuklar, ya kitabın, tembel kızın kitabı var mı? Gençler çocuklar. Onun kitabı kalmadı. Nerede? Gençler çocuklar bunlar yapsın. Zil çaldı çocuklar. Hadi geçin içeri. Sustuk. Gençler çocuklar, tuvaletim geldi. Yapayım, konuşayım. Gençler çocuklar. Evet. Evet çocuklar. Yeni bir konuya geçeceğiz. Evet gençler. Evet çocuklar. Şimdi bugün bir şey anlatı anlatacağım, bir kural bu. Kural bu.
Bir saat sonra. Evet çocuklar. Çizdim, çizdim yine tahta kaleminin üzerinde çiz. Ben kitaba çizdiğim zamanında çizdiğim zamanında kanlı yırtıklı para deniyor buna da. Ama tehlikeli bir oyun. Eğer o oyunu oynarsanız yoksa disipline gidersiniz, yoksa okuldan atılırsınız. Hocam, efendim be. Hocam kanlı yırtıklı para oynarsak ne olur? Eğer bu oyunu oynarsanız direkt sıfır alır, direkt disipline gönderirim ve sonrasında okuldan atılacaksınız. Duydunuz mu? Erol'cum duydun mu? Duydum. Sakın o parayla da oynama. Tamam mı? Yırtıklı para tehlikeli. Evet çocuklar. Bir saat sonra. Evet çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Yeşil. Yeşil çocuklar. Hayır ya. Paramız yok, neyse. Boş ver. Ders anlatsın. Evet çocuklar, zil çaldı. Zil çaldı. İçeri geçtiniz. Evet çocuklar. Bugün matematik Bugün matematikte çarpım tablosunu bitirdik. Ve sayfa elli altı. elli altı sayfa. elli yedi, elli yedide simetri. Simetriyi gördünüz mü? Bu yeni konu simetri denir. Simetride zaten simetri falan filan. Harflerde düşünün gençler. Çocuk gençler çocuklar. Duydunuz mu çocuklar? Evet çocuklar. Alfabemizde kaç harfle başlıyor? Erol, alfabemizde yirmi dokuz harf. Aferin sana. İşte bu bölümüne simetri deniyor. Peki şekillerde bazı şekiller vardır. Üçgeni böyle çizersek çizersek o zaten dikey olur.
Dikey olur. Orayı kestiğimiz zaman da dikey olur. Üçgeni kesersek. Ve harfle başlayan da T harfini düşünün. T harfinde zaten şöyle büyük bir ortamda kesilebilir. Evet çocuklar, şimdi onları açıklayacağım. Onları konuşacağım. Evet çocuklar. L harfi şeklinde böyle hiç bölünmez simetri, simetride. Zaten bütün harfler değil. N harfini düşünün. M harfini düşünün. Bir de O harfini düşünün. Evet. Evet çocuklar, bu, bu konuyu anladınız mı? Anlamadık öğretmenim. Anlamadık. Anlamadık, anlamadık. Evet çocuklar, anlamadıysanız tekrar anlatayım. Evet çocuklar, anlatayım tekrardan. Şimdi T harfine dur. T harfine yaptığınız yaptığınız zamanında itibaren itibaren onun içinde bölüyoruz. Ama bölünürken de yatay oluyor. Yatay, dikey, eğik gibi bir şeylermiş. Zaten dikey bir üst üste, şurası nokta var ya, sağ, sol, aşağısı. Dikey denir ona. Yatay da böyle bir düz. Eğik de böyle şöyle yukarı hop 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 denir. Evet çocuklar, burayı anladınız mı? Anlamadık öğretmenim. Bir daha şeyi şeklin alfabemizden anlatır mısın? He, pardon pardon anlatayım. Evet çocuklar, T harfini gördüğünüzde kesmiştik, bunu biliyoruz. M, N, O da böyle bölünebilir. Ve L bölünmez. Hiç bölünmez yani. Evet çocuklar, burayı anladınız mı? Anladık öğretmenim şimdi. Aferin çocuklar, anladınız. Evet çocuklar, birer birer bir sınav yaptıracağım. Sınavlarınızı düzgün bir şekilde hazırlayacağım. Ondan sonra sınavlar başlayacak. Kimsenin birbirinden kopya çekersek, kim birinin kopya çekerse gördüğümden oradan görürsem o tembel kız kopya çekti diye oradan görürsem direkt müdürün odasına gideriz. Müdürün odasına çağırırız ve idareye götürürüz.
Neresi? Neresi öğre Neresi öğretmenim? Gel size göz. Gel ben göstereyim. Erol gel. Gel, tamam mı? Gel bakalım Erol, ben sana göstereyim. İdareye gönderecek diye. Bak, burası idare müdürünün odasına göndereceğim, tamam mı? Orada hiç kalkmayacak, tamam mı? Tamam öğretmenim. Evet çocuklar, ikinci, ikinci ders sınavlarınıza hazırlayacağız ve yapacaksınız hadi. Ama son bir şey daha. Kimin kopya çektiğini görürsem direkt idare müdürünün odasına gönderirim. Sonucunu da görürüm. Tamam mı? Tamam mı? Tamam öğretmenim. Aferin. Evet çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Yine sınav yaptıracağım size. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Müdürle konuşacağım bu durumu. Evet. Oyun oynayalım mı Ferite? Ferite. Oynayalım Erol. Tamam hadi gel. Ah, öğret öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim. Kitabı unuttum. Ay özür dilerim Erol. Kitabı bırakalım. Tamam. Ay benim kitabım. Gel bakalım senin kitabı. Hadi gel oynayalım. <laughs> On, on dakika sonra. Dur dur dur. Zil çaldı. Evet öğretmen gelecek şimdi. Evet. Kitabın eline aldım. Tamam ben gör görüşürüz. Görüşürüz. Evet çocuklar. Sınavlarınız başlıyor. Kit çık çık duymayacak. Çık kim kim çık çıt çıt duymayacağım. Eğer o ko o kopya çeken olursa direkt disipline gönderirim, okuldan atılacaksınız çocuklar. Duydunuz mu? Duyduk öğretmenim. Aferin çocuklar. Evet çocuklar, sınavlarınız başlayacak. Ben sizi sınavlarınızı hazırlayacağım. Yazacağım şimdi.
Bir saat sonra. Ay. yedi dakika sonra. Evet çocuklar. Hepsi yazılı. Evet çocuklar. Hepinize başarılar di- baş hepinize başarılar hepinize başarılar diliyorum. Herkes başlasın sınava odaklanmaya. Sürenize sürenize bir bakalım süre kaç? Evet çocuklar, süreniz süreniz elli dakika. Hepinize başarılar. Görmüyorum. Neyse. Of. Bu sorular çok zor ya. Neyse. Ayağımdan bir tane kopya çekeceğim. Direkt yazılı şimdi. Şimdi onu yapacağım, şimdi göreceğim. Ah, ayağıma baktım. Hey sen ne yapıyorsun orada? Bir şey yapmıyorum. Gözüm üstünde. <clears throat> Neyse. Mecburen şimdi eksik olacak. Şimdi birer sınavlarını açıklayacak. Neyse bari. Direkt neyse ya. Sınavım kötü geçerse de direkt otuz sekiz alacağım ya. Neyse. Direkt otuz sekiz alacağım. Bir saat sonra. Evet çocuklar. Birini bitirdiyse verebilir mi? Dur. Tam merkezin kağıdında şuna bak. İstemiyorum ya, kitabım kayboldu. Neyse, kitabım kayboldu. Evet çocuklar, herkesinki bitti mi? Bitti öğretmenim. Evet çocuklar. Evet çocuklar, sınavlarınızı okuyorum. Erol yüz. Er, Em, Erol. Evet çocuklar, sınavlarınızı okuyorum. Ferited. Ferited doksan bir. Tarık. Tarık doksan dokuz. Erol yüz. Ve son olarak da tembel kız ise otuz sekiz aldı. Asla veda edin. Evet çocuklar, tembel kıza veda edin. Üzüldün mü sen tembel kız? Üzülmedim diyorum, anlamıyor musun? Öğretmenim.
Ne oldu? Tembel kız kötü bir tepki verdi yine. Ha, ben sana te- tepki veririm oğlum. Bok. Asıl sensin bok. Çocuklar yapmayın. Sen niye arkadaşına tepki veriyorsun ha? Ha? Niye sen arkadaşına tepki vermiyor, veriyorsun? Ha? Niye arkadaşına tepki veriyorsun? Çabuk. Bağırıyorum artık. Sesimi yükseltiyorum. Çabuk gel buraya. Sinirden kalp, kalp krizi geçireceğim. Nasıl kalp krizi geçirmek ya? İşte geçireceğim kalp krizi. Lütfen öldürmeyin bizi. Alo. Efendim. Alo, bir şey diyeceğim. Ne oldu? Ne oldu lan? Hii, ne oldu? Tembel Tembel kız kopya çekti izninden ayağımla bir tane. Oradan yazılı oldu diye oradan tepki yine verdi. Az öncesinde öyle verdi. Duydun mu? Demek ki Demek ki tembel kız böyle yapmış. Ayağına bir tane kopya çekmiş. Lan. Ve kızdırmış onu. Evet. Yine aynı seferinde gel buraya lan. Gel buraya. Oturacağız seninle konuşacağız ha. Bütün gün okulda kalacaksın. Seninle buradan yalnız kalacaksın ha. Aileni bildireceğim. Görürsün. Fotoğrafını çekeyim ben senin. Görürsün sen. Orada hem bir hafta kalacaksın. Görürsün sen. Allah ne sabır versin. Izdırabı biraz. Izdırabı. Göründü mü bakalım. Aileni bildiriyorum. Tamam. Tamam. Onaylandı. Tamam. Bakalım otur sen bakalım şimdi. Seninle konuşacağız ya bakalım. Görürsün sen. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür de teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de sizin rica ederim ya. Tamam, siz olmasaydınız ne güzeldi. Öyle. Hadi iş, e, hadi eyvallah. Evet çocuklar. Değil mi? Evet öğretmenim. Sınavlarınızı açıkladım. Evet çocuklar, eve, eve gidebilirsiniz. Ben de gidiyorum. Ben de. Ben de. Ben de. Yuhuu. Bak. Aa!
Evet tembel kız. Ot- oturup konuşacağız ben seninle. Evet tembel kız. Senin bu sınavların kötü gitti. Kötü mü? Kötü mü? Ha? Ben sana soruyorum. Dinlemiyor musun? Ha? Hey tembel kız. Gözlerini kapama. Uyan. Uyan. Uyan diyorum. Uyan. Hey. Hey. Ya uyansana. Bok. Ah, kızma bana. Ne? Ulan tanımadığın insanlarla mı konuşuyorsun oğlum? Ya Fatma ya. Ya bana mı Fatma diyorsun? He? Fatma mı diyorsun benimle? Ben erkeğim diyorum. Adamım ben adamım. Ben müdürün yardımcısıyım ha. Benim adım şeymiş. Er, Erkan Erkan Ökkeş. Duydun mu? Benim ismimi hatırlamıyor musun? Ha? Delirecek şimdi. Neden? Neden böyle yapıyorsun? Ha? Oğlum sanayine mi? Kızım sanayine mi başlayacaksın? Ha? Sanayine mi başlayacaksın? Bak görürsün sen şimdi görürsün. Sen bak bak şimdi. Kapıyı kapatalım şimdi. Çabuk. Bak şimdi göstereceğiz. Bağıracağım bak şimdi delireceğim şimdi toka kadar. Niye senin burada? Ha? Niye senin burada? Kopya çeker yer gör, göreceğim ben şimdi. Ailene atacağım şimdi. Vallahi kızdırmış kendine. Bü- bütün gün cezalısın. Vallahi bir tane yürü suratımı çakacağım şimdi. Vallahi bir salağından bir kurtulmanın salak bir salak biri şöyle bir gelmiş. Ulan gelmişsiniz bir kere şöyle söylemeden kopya çeken kızdırmış insanı. Öyle oluyor. Ama ulan ya biz yaşıyoruz. Ulan ulan Raşa. Bir şey diyoruz da vallahi var ya sanayiye başlayan başlamayacaksın, karnen kötü geçecek şimdi, sanayi nasıl başlayacaksın ha? Ha? Nasıl sanayiye başlayacaksın? Ha? Nasıl ortaokula, liseye, üniversiteye? Ha? Nasıl üniversiteye getir geçeceksin şimdi bu? Ha? Okulu nasıl bitireceksin? Ya senin kıymetini bil şunu. Şuna kıymetini bil. Kopya çekme. Her seferinde kopya çekiyorsun. E, iznim, iznimden kağıdımdan bakıyorsun. Konuşma lan. Ben de mi konuşuyorum? Ha? Sen de mi konuşuyorum? Oturuyorsun buradan kalkmıyorsun. Duydun mu?
Her seferinde. Dur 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 dur. Oturuyorsun buradan, kalkmıyorsun. Ben gidiyorum. Duydun mu? Bela. Tukurt tukurt. Çıkmayacaksın buradan. Tamam mı? Tamam mı? Kalmayacak senin yüzünden. Yeter. Yeter artık sizden bıktım. Benim işim görmez artık. Ama benim bir haftam yok ki. Yeter. <laughs> İstemiyorum kalmak. <laughs> Gece oldu ya, uyuyayım.
Heh, ben de seni kurtaracaktım. Ah, neyse. Bu sefer de karanlıkta korkmaya başladım. Karanlıkta korkmaya başladım. Yeter, korkmaya başladım. <laughs>